Merhaba, bildiğiniz üzere birkaç gün önce Gaziantep'te çok üzücü bir olay yaşandı. Pitbull cinsi bir köpek küçük bir kız çocuğuna saldırdı. Kız çocuğu hastanelik oldu. E, neyse ki şu an e, hayati tehlikesinin olmadığını öğrendik. Bu anlamda e, biraz içimize su serpildi. E, her şeyden önce çok geçmiş olsun. E, tabii e, bunun üzerine pitbull ve saldırganlığa meyilli bu tarz köpeklerin E, hakkında bu tarz hayvanlarla ilgili çok fazla şey konuşulmaya başlandı. İlk etapta e, bu noktada bilinen bir yanlışı düzeltmekte fayda var. Hayvanlar, özellikle köpeklerin davranışlarında e, nasıl yetiştirildikleri çok önemli bir faktör. Ki genelde bu tarz böyle iri kıyım, e, güçlü çeneli e, köpekler e, ne yazık ki daha çok böyle psikopat ruhlu, vahşi, e, çağ dışı kalmış insanların eline düşüyor maalesef. E, o şekilde yetiştirilen hayvanlar da genellikle saldırganlığa meyilli hale geliyor doğal olarak. E, şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. İşin aslı ve bu olayın sorumlusu tabii ki bu köpekler değil. Onları yetiştiren bu ruh hastası insanlar aslında doğal olarak e, onların cezalandırılması gerekiyor öncelikle. E, kaldı ki bu hayvanların günümüzde hala e, dövüştürüldüklerini biliyoruz. E, ve bu konuda da herhangi bir cezai e, uygulamanın olduğunu, bunların denetlendiğini söyleyemeyiz. E, utanç verici şekilde. E, tabii o zaman da bu tarz olayların e, yaşanması sıklaşmış oluyor. E, yani özet haliyle bu hayvanların saldırgan olduklarına dair bilimsel bir veri yok. Hani bazı açıklamalar var ya, işte beyni büyüyormuş, kafatasına sığmıyormuş falan filan gibi. Aslında bunların bilimsel bir geçerliliği yok. Ee, ama yetiştirilme tarzları direkt olarak davranışlarını etkiliyor. E, ve bu şekilde saldırgan hale gelebiliyorlar. E, ki bu aslına bakarsanız bütün canlılar, insanla etkileşimi olan e, bütün canlılar için geçerlidir. Bir e, tıpkı köpek gibi e, kedilerde, insanlarda e, nasıl yetiştirirler, yetiştirilirlerse öyle davranıyorlar. Bir çocuğu siz e, kötü davranırsanız, döverseniz, hakaret ederseniz e, ilerleyen zamanlarda o çocuk da o, o şekilde e, tepki verecektir ve o şekilde davranmaya başlayacaktır. E, doğal olarak bu sorunun e, tabii önüne geçilmesi gerekiyor. Bu hayvanların kimler tarafından sahipleneceklerinin e, sıkıca denetlenmesi gerekiyor ve sokak dövüşü denen bu utancın, bu rezaletin, e, bu son derece çağ dışı, vahşi olayların da mutlaka de-, denetlenerek, e, cezalandırılması gerekiyor. Bu birinci adım. Konuyla bağlantılı olarak şunu da eklemek istiyorum. E, şimdi, e, bu olaydan sonra Cumhurbaşkanı'nın talimatıyla sokaktan köpekler toplanmaya başladı. Hiçbir şekilde suçları olmayan bu hayvanlar, bu masum canlılar toplanmaya başlandı ve, e, adeta hayvan hapishanesi olan bu barınaklara, e, işkenceyle toplanıp, e, götürülmeye başlandı. E, is-, insan ister istemez şunu soruyor: onca, e, kadın katili, tecavüzcü, sapık, ruh hastası insanlar dışarıda rahat rahat gezerken, e, bu masum hayvanların bu şekilde hapsedilmesinin tabii çok çok, e, saçma bir olay olduğunu da söylemeden edemeyeceğim. E, bu nasıl bir adaletsizliktir, bu nasıl bir akılsızlıktır? Gerçekten anlamak çok zor. Gaziantep'teki olaydan sonra, e, Cumhurbaşkanı'nın talihsiz talimatıyla sokak hayvanları sokaklardan toplanıp barınaklara götürülmeye başlandı. E, tabii bu noktada da, e, çok fazla gündemde çok fazla şey konuşuldu sosyal medyada keza. E, ve aslında toplum bu noktada dahi ikiye bölünmüş oldu. Bir taraftan sokak hayvanlarını alın, götürün, toplayın, yakın, öldürün diyenler var. Öbür tarafta e, tabii haklı olarak buna tepki gösteren, e, bu uygulamanın doğru olmadığını haykıran, o hayvanları kurtarmaya çalışan hayvansever insanlar var. Hayvansever demeyelim, birazcık vicdan sahibi olan herkes aslında. E, bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. E, as-, ama tabii üzücü şekilde toplum, e, hayvanlar konusunda bile ikiye bölünmüş oldu ve daha kötüsü, e, bazı in-, kurumların görevlerini yerine getirememesinin, e, sorumluluğunu, bedelini de ve bu suçu da, e, sokak hayvanlarına yüklemiş oldular. Bunun acısını da onlardan çıkarıyorlar şu an, e, ve de bu konuda da hayvansever insanları suçluyorlar. E, tabii bu çok, e, akıl dışı, çağ dışı bir durum maalesef. E, gelelim bu sokak hayvanlarının popülasyonunun neden, nasıl bu kadar fazla arttığının, e, sebeplerine. E, bunun birinci sebebi belediyelerin görevini yapmaması. Aslında çok kısa ve net. E, belediyelerin sokak hayvanlarını kısırlaştırıp, e, Bakımlarını yapıp tedavilerini yaptıktan sonra bulundukları ortama, sokaklara, yani yaşam alanlarına geri bırakılması görevi vardır. Ve belediyeler maalesef bu görevlerini yerine getirmiyor. Sıkı bir kısırlaştırma kampanyası kesinlikle yürütülmüyor. İşte bazı gönüllüler kendi imkanları el, el verdiğince bu hayvanları sok- kendi sokaklarındaki hayvanlara yardımcı olmaya, onları kısırlaştırmaya, bakımlarını sağlamaya, beslemeye, karınlarını doyurmaya çalışıyorlar. Ama bu zaten e, bireylerin üstesinden gelebileceği bir şey kesinlikle değil. E, kendimden örnek vereyim. Ben herhalde bu sene e, yirmiye yakın hayvanı arkadaşlarımla e, beraber kısırlaştırdım. E, bir yandan hani sokak koşullarında nasıl yaşadığını, yaşadıklarını görüyorum bu hayvanların ve elimden geldiği ölçüde bu hayvanların biraz daha yaşanabilir, biraz daha düzgün ortamlarda e, hayatlar sürmesini sağlamaya çalışıyorum. Ama gerçekten e, kendimden çok fazla e, feragat ediyorum bu konuda. E, bunu seve seve yapıyorum. Yani yanlış anlaşılmasın. Hani bunun şeyini yapmak için de söylemiyorum. Ama sadece bunun ne kadar zor bir şey olduğunu, aslında tek başımıza asla yapamayacağımız bir şey olduğunu vurgulamak için söylüyorum. E, hem maddi hem manevi olarak e, kesinlikle bireylerin tek başlarına üstesinden gelebilecekleri bir şey değil ve bunun mutlaka belediyelerin öncülüğünde e, ve hayvanseverlerin, gönüllülerin de e, işbirliğiyle e, sürdürülmesi, bu kısırlaştırmaların adeta bir seferberlik halinde gerçekleştirilmesi gerekiyordu ve ne yazık ki bu işler yapılamadı. İşte benim senin gibi böyle sıradan insanlar üç kuruşluk bütçeleriyle kendilerinden kısarak bu işleri yapmaya çalışıyorlar ve bu da tabii ki sonuç olarak etkili olamıyor ve hayvan nüfusu da artmaya devam ediyor ma- maalesef. İkinci sebep biliyorsunuz bir cins hayvan meraklıları var maalesef. İşte sokaklarda onca hayvan eziyet çekerken işte gidip cins diye hayvanları satın alıyorlar e, para verip. E, ve bu işin bir ticareti dönüyor. E, bu cins hayvanlar e, kiminin evinde, kiminin bodrumunda, kiminin işte merdiven altında, köşelerde, gizli köşelerde bu hayvanlar korkunç koşullar altında, pislik içinde, aç bırakılarak E, doğ- sürekli doğurtala, doğurtularak bu hayvanları üretiyorlar ve satıyorlar. Böyle bir talep var çünkü ve e, bu hayvan sokakta onca hayvan varken ve popülasyon da artarken bir yandan da bu hayvanların bu şekilde üretimi maalesef devam ediyor. E, bu konuda da herhangi bir denetim yok, herhangi bir cezai uygulama yok. Bu insanlar tespit edilmiyor. Ben daha geçenlerde Facebook'ta gördüm. Bir kadın sayfa açmış, orada birbirinden güzel hayvanların fotoğraflarını koyuyor ve açık şekilde hayvanları oradan satıyor mesela ve bunu buna engel olan kimse yok. Bunu denetleyen kimse yok. Ben kendi başıma buna şahit oluyorum ve hiçbir şey yapamıyorum. Ee, bu şeyler bu e, bu tarz çirkinlikler maalesef devam ediyor. Bu, bu insanlar ceza almadan e, bunu yapmaya devam ediyorlar bir şekilde. E, bunun da önüne geçilmesi gerekiyor. Üçüncü faktör biliyorsunuz e, böyle bir de bir heves hayvanları alıp işte e, ondan sonra birkaç ay sonra canları sıkıldı diye sokağa bırakanlar var. E, bir, bir kere köpekler insanlarla birlikte evrimleşmiş hayvanlardır. E, köpeklerin evrimiyle insanların evrimi arasında çok yakın bir ilişki vardır. Buna hatta yapay seçilim denir. Ve köpekler insanlara çok farklı bağlarla bağlanırlar. Siz bir köpeği evinize aldığınız zaman e, o size muazzam bir e, duyguyla bağlanır ve siz onu gidip birkaç ay sonra e, sokağa bıraktığınızda da çok çok büyük bir yıkım yaşar. Yani o hayvanı öldürseniz daha iyi. Çok büyük bir işkence etmiş oluyorsunuz ve o hayvan eve alışmış, size alışmış hayvan zaten sokakta, sokak koşullarında fiziksel olarak da yapamıyor ama duygu, duygu dünyasını da tamamen yıkmış oluyorsunuz. Kaldı ki sokak hayvanları tarafından da çok hırpalanabiliyorlar, öldürülebiliyorlar. Bunun gibi e, çok çok üzücü şeyler yaşanıyor ve bunun da önüne geçen, geçmeye çalışan kimse yok. E, Oysa bu insanların da tespit edilip bu insanların da cezalandırılması ve bu e, olayların da önüne geçilmesi gerekiyor. E, bu gibi faktörler, bu gibi e, olaylar yaşandığı sürece de bu popülasyon artışının zaten önüne geçmemiz e, mümkün değil. E, şimdi bazen birileri şey diyor işte e, Avrupa gibi medeni olalım, bakın orada Avrupa nasıl yapıyor bu işleri falan diye. Birincisi Avrupa'nın yaptığı her şey medeni değil zaten ve Avrupa'nın her yaptığı şey doğru da değil. E, bu hayvan, evet, sokaktaki hayvan popülasyonuna e, dengelemiş durumdalar ama tabii ki bunun içinde mesela pek çok hayvanın, sahiplendirilemeyen hayvanların öldürüldüğünü biliyoruz. E, yani onların yaptığı her şey doğrudur anlamına gelmiyor tabii ki. E, Ve hiçbir konuda da maalesef medeni olamamışken, daha biz kadınımızı, çocuğumuzu, insanımızı daha korumayı başaramamışken, adaleti sağlayamamışken, bir eşitlik sağlayamamışken toplum olarak e, hayvanlar söz konusu olduğunda medeni olabileceğimizi nasıl düşünebiliyoruz? Bunu da anlamak <laughs> gerçekten çok zor. E, hiçbir konuda medeni olmayıp e, sokak köpekleri, hayvanları söz konusu olduğunda medeni olabileceğimizi iddia etmek çok tabii e, çocukça ve akılsızca bir durum bence. E, e, bütün bunlardan hareketle e, söylenebilecek aslında çok net bir şey var. E, bu konuda aslında çözüm çok basit. E, Birinci sebep dediğim gibi belediyelerin bu kısırlaştırma uygulamalarını hayvanlar ve e, gönüllüler işbirliğiyle arttırması ve bu görevini çok e, sıkı şekilde yerine getirmesi gerekiyor. E, işte bu hayvan dövüşlerinin, hayvan satışının, hayvan ticaretinin e, derhal cezalandırılması gerekiyor. Sokak sokağa hayvan bırakanların mutlaka ceza alması gerekiyor. Siz bu adımları eğer uygularsanız sokakhayvanları problemi diye bir şeyiniz zaten kalmayacak. Ve e, emin olun bir iki yıl içerisinde bu nüfus da dengelenecek e, ve insanlar da hayvanlar da daha iyi, daha e, huzurlu koşullarda yaşamaya başlayacak. Hayvanların kısırlaştırılmaması e, bunlar için de çok aslında kötü bir durum. E, çünkü kısırlaştırılmadıkları zaman vahşi e, ve saldırganca dürtüleri daha fazla devreye giriyor. Bu da bir gerçek. Yani kısacası bu adımları atarsanız siz zaten bu sorunu çözersiniz rahatlıkla. Avrupa'daki gibi toplayıp sahiplendirilmeyen hayvanları öldürmenize de gerek kalmaz. Zaman içinde de bu şekilde nüfus dengelenir. Özetle söylemek istediğim şey e, bu olayda aslında en doğru çözüm, e, vicdanımıza en uygun olan çözüm, en vicdani yol, en doğru yol burada ve bu adımlar atılırsa da vicdanımızı birazcık dinleyebilirsek de bu işi çözmememiz için bir sebep yok. E, her nedense olayları biz toplum olarak her zaman olduğundan daha ka- karışık, komplike hale getirmeye çalışıyoruz. Ama aslında işin e, özünde e, durum o kadar karışık değil, çözüm o kadar zor değil ve bunu biz çok daha insancıl ve e, vicdanımıza uygun yollarla da çözebiliriz. E, ve bu şekilde hem insanlar hem hayvanlar için çok daha uygun yaşam koşulları yaratabiliriz. Bu dünya sadece insanlara, bizlere ait değil. Bu dünyayı ortak şekilde yaşıyoruz, paylaşıyoruz. Bunları da düşünelim, bunları da göz önünde bulunduralım. Umarım biraz olsun aydınlatabilmişimdir sizleri. Teşekkürler.